Soma'nın içine girince de hulul bu bir tür, yani ikisinin arasındaki ilişkiyi içine girer gibi söylemiyor da tam ne gibi söyle, pagen diye bir şey kullanıyor. Yani böyle birbirine katıştırılmış gibi. Tabii enteresan bir ifade var orada. Ne olduğu çok açık değil. <clears throat> O karışım, psike ve somanın bu karışımına ne diyor? Ölümlü diyor. Şimdi sonra da diyor ki onun ölümsüz olduğunu düşündürülebilecek hiçbir kanıt yoktur. Çünkü hiçbir tanrıyı bedenle vücut bulmuş olarak düşünemeyiz diyor. Anladınız mı ne dediğimi? Evet. Bu yani İsa'nın tanrı olduğu filan söylenemez demek istiyor. <laughs> Yani bunu herhalde okuyan anlıyor yani Orta Çağ'da. Bakın çok net burada, çok net. Dolayısıyla Platon lanetlenmiştir kilise tarafından. Bunu söyleyeyim. <clears throat> Ama başka bir özelliği de var Platon'un. Nesi var mağara istiaresinde? Psike ne yapıyor? Hakikate ulaşıyor. Kilisedeki durum ne? Tamamıyla rahipten ne almanız lazım? Ancak rahip sizi iletebilir, değil mi?